Hazırlayan Seyyid Ebu Yusuf Hazinevi. Bu tür programların devam etmesini ve faydalı olmasını istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız ve dostlarınıza tavsiye ediniz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu programımızda 4. lemayı seslendireceğim. Minhacü Sünne bu risaleye layık görülmüştür. Mesele-i imamet bir mesele-i feriye olduğu halde ziyade ehemmiyet verildiğinden bir mesail-i imaniye sırasına girip ilmi kelamda ve usulü dinde medar nazar olduğu cihetle Kur'an'a ve imana ait hizmet esasiyemize münasebeti bulunduğundan cüzi bahsedildi. Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. فَاِنْ تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللّٰهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ. قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى. Sadakallahul azim. Size kendi içinizden öyle bir peygamber geldi ki sizin sıkıntıya uğramanız ona pek ağır gelir. O size çok düşkün, müminlere çok şefkatli, çok merhametlidir. Ey peygamber, eğer senden yüz çevirecek olurlarsa de ki Allah bana yeter, ondan başka ibadete layık hiçbir ilah yoktur. Ben ona tevekkül ettim, Yüce Arş'ın Rabbi de O'dur. Tevbe suresi 128-129. ayetler ve son ayeti kerimede de ki vazifem karşılığında sizden bir ücret istemiyorum. Sizden istediğim ancak akrabaya sevgi ve ehli beytime muhabbettir. Şura suresinin 23. ayeti. Şu ayeti azimenin çok hakaiki azimesinden bir iki hakikatine iki makam ile işaret edeceğiz. Birinci makam dört nüktedir. Birinci nükte, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetine karşı kemal-i şefkat ve merhametini ifade ediyor. Evet, rivayeti sahiha ile mahşerin dehşetinden herkes, hatta enbiya dahi nefsi nefsi dedikleri zaman, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ümmeti ümmeti diye re'fet ve şefkatini göstereceği gibi, yeni dünyaya geldiği zaman ehli keşfin tasdikiyle validesi onun münacatından ümmeti ümmeti işitmiş. Hem bütün tarihi hayatı ve neşrettiği şefkatkârane mekarimi ahlak, kemal-i şefkat ve re'fetini gösterdiği gibi, ümmetinin hadsiz salavatına hadsiz ihtiyaç göstermekle, ümmetinin bütün saadetleriyle kemal-i şefkatinden alakadar olduğunu göstermekle hadsiz bir şefkatini göstermiş. İşte bu derece şefkatli ve merhametli bir rehberin sünnet-i seniyesine müraat etmemek ne derece nankörlük ve vicdansızlık olduğunu kıyas eyle.
İkinci nükte. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam külli ve umumi vazife-i nübüvvet içinde bazı hususi, cüz'i maddelere karşı azim bir şefkat göstermiştir. Zahir hale göre o azim şefkati o hususi cüz'i maddelere sarf etmesi vazife-i nübüvvetin fevkalade ehemmiyetine uygun gelmiyor. Fakat hakikatte o cüz'i madde külli umumi bir vazife-i nübüvvetin medarı olabilecek bir silsilenin ucu ve mümessili olduğundan o silsile-i azimenin hesabına onun mümessiline fevkalade ehemmiyet verilmiş. Mesela Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'e karşı küçüklüklerinde gösterdikleri fevkalade şefkat ve ehemmiyeti azime, yalnız cibilli şefkat ve hissi karabetten gelen bir muhabbet değil, belki vazife-i nübüvvetin bir hayt-ı nuranisinin bir ucu ve veraseti nübüvvetinin gayet ehemmiyetli bir cemaatinin menşei, mümessili, fihristesi cihetiyledir. Evet, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Hasan'ı radıyallahu anh kemal-i şefkatinden kucağına alarak başını öpmesiyle Hazreti Hasan'dan teselsül eden nurani nesli mübarekinden Gavs-ı Azam olan Şah-ı Geylani gibi çok Mehdi misal verese-i nübüvvet ve hamele-i şeriat-ı Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam olan zatların hesabına Hazreti Hasan'ın radıyallahu anh başını öpmüş ve o zatların istikbalde edecekleri hizmeti kutsiyelerini nazar-ı nübüvvetle görüp takdir ve istihsan etmiş ve takdir ve teşvike alamet olarak Hazreti Hasan'ın başını öpmüş. Hem Hazreti Hüseyin'e karşı gösterdikleri fevkalade ehemmiyet ve şefkat, Hazreti Hüseyin'in radıyallahu anh silsile-i nuranisinden gelen Zeynel Abidin, Cafer-i Sadık gibi Eimme-i Alişan ve Hakiki Verese-i Nebeviye gibi pek çok Mehdi misal zevat-ı nuraniyenin namına ve dini İslam ve vazife-i risalet hesabına boynunu öpmüş, kemal-i şefkat ve ehemmiyetini göstermiştir. Evet, Zat-ı Ahmediye'nin aleyhissalatu vesselam gayb aşina kalbiyle dünyada asır saadetten ebed tarafında olan meydan haşri temaşa eden ve yerden cenneti gören ve zeminden gökteki melaikeleri müşahede eden ve zamanı Adem'den beri mazi zulümatının perdeleri içinde gizlenmiş hadisatı gören, hatta Zat-ı Zülcelal'in rüyetine mazhar olan nazar-ı nuranisi, çeşmi istikbal binisi elbette Hazreti Hasan ve Hüseyin'in arkalarında teselsül eden aktap ve eğme-i verese ve mehdileri görmüş ve onların umumu namına başlarını öpmüş. Evet, Hazreti Hasan'ın radıyallahu anh başını öpmesinden Şah-ı Geylani'nin hisse-i azimesi var. Üçüncü nükte. İllel meveddete fil kurba ayetinin bir kavle göre manası.
Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam vazife-i risaletin icrasına mukabil ücret istemez. Yalnız Ali Beytine meveddeti istiyor. Eğer denilse bu manaya göre karabeti nesliye cihetinden gelen bir fayda gözetilmiş görünüyor. Halbuki inne ekremeküm indallahi etkaküm sırrına binaen, yani Allah katında en şerefliniz, en ziyade takva sahibi olanınızdır. Hucurat suresinin 13. ayetinde ifade ediliyor. Karabeti nesliye değil, belki kurbiyet-i ilahiye noktasında vazife-i risalet cereyan ediyor. El cevap. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam gayb aşina nazarıyla görmüş ki Ali Beyti alemi İslam içinde bir şecere-i nurani hükmüne geçecek, alemi İslam'ın bütün tabakatında kemalat-ı insaniye dersinde rehberlik ve mürşitlik vazifesini görecek zatlar ekseriyeti mutlaka ile Ali Beyt'ten çıkacak. Teşehhüddeki ümmetin al hakkındaki duası ki Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim'e inneke hamidun mecid. Allah'ım tıpkı İbrahim'e ve İbrahim'in aline salat ettiğin gibi Efendimiz Muhammed'e ve Efendimiz Muhammed'in aline de salat et. Muhakkak ki sen her türlü hamd ve övgüye nihayetsiz derecede layıksın ve şan ve şerefin her şeyden nihayetsiz derecede yüksektir. Buhari Enbiya 10 nolu hadis-i şerif. Böylece makbul olacağını keşfetmiş. Yani nasıl ki milleti İbrahimiye'de ekseriyeti mutlaka ile nurani rehberler Hazreti İbrahim'in aleyhisselam alinden, neslinden olan enbiya olduğu gibi ümmeti Muhammediye'de de aleyhissalatü vesselam vazife-i azime-i İslamiyet'te ve ekser turuk ve mesalikinde Enbiya-i Beni İsrail gibi Aktab-ı Ali Beyti Muhammediye'yi aleyhissalatü vesselam görmüş, onun için Kul la es'elukum aleyhi ecren illel meveddete fil kurba. De ki vazifem karşılığında sizden bir ücret istemiyorum. Sizden istediğim ancak akrabaya sevgi ve ehli beytime muhabbettir. Şura suresinin 23. ayetinde ifade ediliyor. Demesiyle emrolunarak Ali Beyt'e karşı ümmetin meveddetini istemiş. Bu hakikati teyit eden mükerrer rivayetlerde ferman etmiş. Size iki şey bırakıyorum, onlara temessük etseniz necat bulursunuz. Biri Kitabullah, biri Ali Beytim. Çünkü sünnet-i seniyenin menbaı ve muhafızı ve her cihetle iltizam etmesiyle mükellef olan Ali Beyt'tir.
İşte bu sırra binaendir ki kitap ve sünnete ittiba ünvanıyla bu hakikati hadisiyle bildirmiştir. Demek Âl-i Beyt'ten vazife-i risaletçe muradı sünnet-i seniyesidir. Sünnet-i seniye ittibaı terk eden hakiki Âl-i Beyt'ten olmadığı gibi Âl-i Beyt'e hakiki dost da olamaz. Hem ümmetini Âl-i Beyt'in etrafında toplamak arzusunun sırrı şudur ki, zaman geçtikçe Âl-i Beyt çok tekessür edeceğini izni ilahiyle bilmiş ve İslamiyet zaafa düşeceğini anlamış. O halde gayet kuvvetli ve kesretli cemaati mütesanide lazım ki alem-i İslam'ın terakkiyatı maneviyesinde medar ve merkez olabilsin. İzni ilahiyle düşünmüş ve ümmetini Âl-i Beyt'i etrafına toplamasını arzu etmiş. Evet, Âl-i Beyt'in efradı ise itikat ve iman hususunda sairlerine çok ileri olmasa da yine teslim, iltizam ve tarafkirlikte çok ileridirler. Çünkü İslamiyet'e fıtraten, neslen ve cibilliyeten taraftardırlar. Cibilli taraftarlık zayıf ve şanssız, hatta haksız da olsa bırakılmaz. Nerede kaldı ki gayet kuvvetli, gayet hakikatli, gayet şanlı bütün silsile-i ecdadı bağlandığı ve şeref kazandığı ve canlarını feda ettikleri bir hakikate taraftarlık ne kadar esaslı ve fıtri olduğunu bilbedaha hisseden bir zat hiç taraftarlığı bırakır mı? Ehl-i Beyt işte bu şiddeti iltizam ve fıtri İslamiyet cihetiyle dini İslam lehinde edna bir emareyi kuvvetli bir bürhan gibi kabul eder. Çünkü fıtri taraftardır. Başkası ise kuvvetli bir bürhan ile sonra iltizam eder. Dördüncü nükte. Üçüncü nükte münasebetiyle Şialarla ehli sünnet ve cemaatin medarı nizaı, hatta akaid-i imaniye kitaplarına ve esasat-ı imaniye sırasına girecek derecede büyütülmüş bir meseleye kısaca bir işaret edeceğiz. Mesele şudur. Ehli sünnet ve cemaat der ki Hazreti Ali Hulefai Erbaa'nın dördüncüsüdür. Hazreti Sıddık daha eftaldir. Hilafete daha müstahak idi ki en evvel o geçti. Şialar derler ki hak Hazreti Ali'nin radıyallahu anh idi. Ona haksızlık edildi. Umumundan en eftal Hazreti Ali'dir radıyallahu anh. Davalarına getirdikleri delillerin hülasası derler ki Hazreti Ali radıyallahu anh hakkında varit ehadis-i nebeviye ve Hazreti Ali'nin Şahı velayet ünvanıyla ekseriyeti mutlaka ile evliyanın ve tariklerin merci ve ilim ve şecaat ve ibadette harikulade sıfatları ve Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam ona ve ondan teselsül eden Ali Beyt'e karşı şiddetli alakası gösteriyor ki en eftal odur. Daima hilafet onun hakkıydı, ondan gasp edildi. El cevap. Hazreti Ali radıyallahu anh mükerreren kendi ikrarı ve 20 seneden ziyade o hulefai selaseye ittiba ederek onların Şeyhülislamlığı makamında bulunması Şiaların bu davalarını cerh ediyor. Hem Hulefai Selase'nin zamanı hilafetlerinde Futuhat-ı İslamiye ve Mücahede-i A'da hadiseleri ve Hazreti Ali'nin zamanındaki vakalar yine Hilafet-i İslamiye noktasında Şiaların davalarını cerh ediyor. Demek ehli sünnet ve cemaatin davası haktır. Eğer denilse Şia ikidir, birisi Şia-i velayettir, diğeri Şia-i hilafettir. Haydi bu ikinci kısım garaz ve siyaset karıştırmasıyla haksız olsun. Fakat birinci kısımda garaz ve siyaset yok. Halbuki Şia-i velayet, Şia-i hilafete iltihak etmiş. Yani ehli turuktaki evliyanın bir kısmı Hazreti Ali'yi eftal görüyorlar. Siyaset cihetinde olan Şia-i hilafetin davalarını tasdik ediyorlar. El cevap. Hazreti Ali'ye radıyallahu anh iki cihetle bakılmak gerekir. Bir ciheti şahsi kemalat ve mertebesi noktasından, ikinci cihet Ali Beyt'in şahsı manevisini temsil ettiği noktasındandır. Ali Beyt'in şahsı manevisi ise Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın bir nevi mahiyetini gösteriyor. İşte birinci nokta itibarıyla Hazreti Ali radıyallahu anh başta olarak bütün ehli hakikat Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'i radıyallahu anh takdim ediyorlar. Hizmet-i İslamiyet'te ve kurbiyet-i ilahiyede makamlarını daha yüksek görmüşler. İkinci nokta cihetinde Hazreti Ali radıyallahu anh şahsı manevi Ali Beyt'in mümessili ve şahsı manevi Ali Beyt bir hakikat-ı Muhammediye'yi aleyhissalatü vesselam temsil ettiği cihetle muvazeneye gelmez. İşte Hazreti Ali hakkında senakârane ehadisi nebeviye bu ikinci noktaya bakıyorlar. Bu hakikati teyit eden bir rivayet-i sahihe var ki Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam ferman etmiş. Her nebinin nesli kendindendir, benim neslim Ali'nin neslidir. Hazreti Ali'nin şahsı hakkında sair hulefadan ziyade senakârane ehadisin kesretle intişarının sırrı şudur ki, Emeviler ve hariciler ona haksız hücum ve tenkis ettiklerine mukabil, ehli sünnet ve cemaat olan ehli hak onun hakkında rivayeti çok neşrettiler.
Sair Hulefai Raşid'in ise öyle tenkit ve tenkise çok maruz kalmadıkları için onlar hakkındaki ehadisin intişarına ihtiyaç görülmedi. Hem istikbalde Hazreti Ali radıyallahu anh elim hadisata ve dahili fitnelere maruz kalacağını nazar nübüvvetle görmüş, Hazreti Ali radıyallahu anh meyusiyetten ve ümmetini onun hakkında suizandan kurtarmak için men küntü mevlahu fe aliyyun mevlahu gibi, yani ben kimin efendisiysem Ali de onun efendisidir. Tirmizi Menakıb 19 nolu hadis-i şerif gibi mühim hadislerle Hazreti Ali'yi radıyallahu anh teselli ve ümmeti irşad etmiştir. Hazreti Ali'ye radıyallahu anh karşı Şia-i velayetin ifratkârane muhabbetleri ve tarikat cihetinden gelen tafdilleri kendilerini Şia-i hilafet derecesinde mesul etmez. Çünkü ehli velayet meslek itibarıyla muhabbetle mürşitlerine bakarlar. Muhabbetin şe'ni ifrattır. Mahbubunu makamından fazla görmek arzu ediyor ve öyle de görüyor. Muhabbetin taşkınlıklarından ehli hal mazur olabilirler fakat onların muhabbetten gelen tafdili Hulefai Raşidinin zemmine ve adavetine gitmemek şartıyla ve usulü İslamiye'nin haricine çıkmamak kaydıyla mazur olabilirler. Şia-i hilafet ise araz-ı siyaset içine girdiği için garazdan, tecavüzden kurtulamıyorlar. İtiraz hakkını kaybediyorlar. Hatta la li hubbin la li hubbi aliyyin belli bu'di Ömer. Yani sebep Hazreti Ali'ye duyulan sevgi değil, Hazreti Ömer'e duyulan kindir. Cümlesine masadak olarak Hazreti Ömer'in radıyallahu anh eliyle İran milliyeti ceriha aldığı için intikamlarını Hubbu Ali suretinde gösterdikleri gibi Amr İbnül As'ın Hazreti Ali'ye radıyallahu anh karşı hurucu ve Ömer İbni Sa'd'ın Hazreti Hüseyin'e radıyallahu anh karşı feci muharebesi Ömer ismine karşı şiddetli bir gayz ve adaveti Şialara vermiş. Ehli sünnet ve cemaate karşı Şia-i velayetin hakkı yoktur ki ehli sünneti tenkit etsin. Çünkü ehli sünnet Hazreti Ali radıyallahu anh tenkis etmedikleri gibi ciddi severler. Fakat hadisçe tehlikeli sayılan ifrat-ı muhabbetten çekiniyorlar. Hadisçe Hazreti Ali'nin radıyallahu anh şiası hakkındaki Senay-i Nebevi ehli sünnete aittir. Çünkü istikametli muhabbetle Hazreti Ali'nin radıyallahu anh şiaları ehli hak olan ehli sünnet ve cemaattir. Hazreti İsa aleyhisselam hakkındaki ifrat-ı muhabbet Nasara için tehlikeli olduğu gibi Hazreti Ali radıyallahu anh hakkında da o tarzda ifrat-ı muhabbet hadisi sahihte tehlikeli olduğu tasrih edilmiş. Şia-i velayet eğer dese ki Hazreti Ali'nin radıyallahu anh kemalat-ı fevkaladesi Kabul olunduktan sonra Hazreti Sıddık radıyallahu anh ona tercih etmek kabil olmuyor. El cevap: Hazreti Sıddık Ekber'in ve Faruk-u Azam'ın radıyallahu anh şahsi kemalatıyla ve veraset-i nübüvvet vazifesiyle zamanı hilafetteki kemalatıyla beraber bir mizanın kefesine Hazreti Ali'nin radıyallahu anh şahsi kemalatı harikasıyla hilafet zamanındaki dahili bil mecburiye girdiği elim vakalardan gelen ve suizanlara maruz olan hilafet mücahadeleri beraber mizanın diğer kefesine bırakılsa elbette Hazreti Sıddık'ın radıyallahu anh veyahut Faruk'un radıyallahu anh veyahut Zinnureyn'in radıyallahu anh kefesi ağır geldiğini ehli sünnet görmüş, tercih etmiş. Hem 12. ve 24. sözlerde ispat edildiği gibi nübüvvet velayete nispeten derecesi o kadar yüksektir ki nübüvvetin bir dirhem kadar cilvesi bir batman kadar velayetin cilvesine müreccahtır. Bu noktayı nazardan Hazreti Sıddık Ekber'in radıyallahu anh ve Faruk-ı Azam'ın veraset-i nübüvvet ve tesisi ahkam-ı risalet noktasında hisseleri tarafı ilahiden ziyade verildiğine, hilafetleri zamanlarındaki muvaffakiyetleri ehli sünnet ve cemaate delil olmuş. Hazreti Ali'nin radıyallahu anh kemalat-ı şahsiyesi o veraset-i nübüvvetten gelen o ziyade hisseyi hükümden iskat edemediği için Hazreti Ali radıyallahu anh Şeyheyn-i Mükerremeyn'in zamanı hilafetlerinde onlara Şeyhülislam olmuş ve onlara hürmet etmiş. Acaba Hazreti Ali radıyallahu anh seven ve hürmet eden ehl-i hak ve sünnet Hazreti Ali'nin radıyallahu anh sevdiği ve ciddi hürmet ettiği şeyheyni nasıl sevmesin ve hürmet etmesin? Bu hakikati bir misalle izah edelim. Mesela gayet zengin bir zatın ırsiyetinden evlatlarının birine 20 batman gümüş ile 4 batman altın veriliyor. Diğerine 5 batman gümüş ile 5 batman altın veriliyor. Öbürüne de 3 batman gümüş ile 5 batman altın verilse elbette ahirdeki ikisi çendan kemiyeten az alıyorlar. Fakat keyfiyeten ziyade alıyorlar. İşte bu misal gibi Şeyheyn'in veraseti nübüvvet ve tesisi ahkam-ı risaletinde tecelli eden hakikat-ı akrabiyet ilahiye altınından hisselerinin az bir fazlalığı kemalat-ı şahsiye ve velayet cevherinden neşet eden kurbiyet ilahiyenin ve kemalat-ı velayetin ve kurbiyetin çoğuna galip gelir. Muvazenede bu noktaları nazara almak gerektir. Yoksa şahsi şecaati ve ilmi ve velayeti noktasında birbiriyle muvazene edilse hakikatin sureti değişir. Hem Hazreti Ali'nin radıyallahu anh zatında temessül eden şahsı manevi Ali Beyt ve o şahsiyeti maneviyede veraseti mutlaka cihetiyle tecelli eden hakikat-ı Muhammediye'ye aleyhissalatü vesselam noktasında muvazene edilmez. Çünkü orada Peygamber aleyhissalatü vesselamın sırrı azimi var. Ama Şia-i hilafet ise ehli sünnet ve cemaate karşı mahcubiyetinden başka hiçbir hakları yoktur.
Çünkü bunlar Hazreti Ali'yi radıyallahu anh fevkalade sevmek davasında oldukları halde tenkis ediyorlar ve suyu ahlakta bulunduğunu onların mezhepleri iktiza ediyor. Çünkü diyorlar ki Hazreti Sıddık ile Hazreti Ömer radıyallahu anh haksız oldukları halde Hazreti Ali radıyallahu anh onlara mümaşaat etmiş. Şia ıslahınca takiye etmiş. Yani onlardan korkmuş, riyakarlık etmiş. Acaba böyle kahraman İslam ve Esedullah unvanını kazanan Sıddıkların kumandanı ve rehberi olan bir zatı riyakar ve korkaklıkla ve sevmediği zatlara tasannukârane muhabbet göstermekle ve 20 seneden ziyade havf altında mümaşat etmekle, haksızlara tebaiyeti kabul etmekle muttasıf görmek ona muhabbet değildir. O çeşit muhabbetten Hazreti Ali radıyallahu anh teberri eder. İşte ehli hakkın mezhebi hiçbir cihetle Hazreti Ali radıyallahu anh tenkis etmez. Suyu ahlak ile itham etmez. Öyle bir harikayı şecaate korkaklık isnat etmez ve derler ki Hazreti Ali radıyallahu anh Hulefai Raşidini hak görmeseydi bir dakika tanımaz ve itaat etmezdi. Demek ki onları haklı ve racih gördüğü için gayret ve şecaatini hakperestlik yoluna teslim etmiş. Elhasıl her şeyin ifrat ve tefriti iyi değildir. İstikamet ise haddi vasattır ki ehli sünnet ve cemaat onu ihtiyar etmiş fakat maat teessüf ehli sünnet ve cemaat perdesi altına Vehhabilik ve haricilik fikri kısmen girdiği gibi siyaset meftunları ve bir kısım mülhitler Hazreti Ali radıyallahu anh tenkit ediyorlar. Haşa siyaseti bilmediğinden hilafete tam liyakat gösterememiş, idare edememiş diyorlar. İşte bunların bu haksız ithamlarından Aleviler ehli sünnete karşı küsmek vaziyetini alıyorlar. Halbuki ehli sünnetin düsturları ve esası mezhepleri bu fikirleri iktiza etmiyor. Belki aksini ispat ediyorlar. Hariciler ve mülhitler tarafından gelen böyle fikirlerle ehli sünnet mahkum olamaz. Belki ehli sünnet Alevilerden ziyade Hazreti Ali'nin radıyallahu anh taraftarıdırlar. Bütün hutbelerinde, dualarında Hazreti Ali radıyallahu anh layık olduğu sena ile zikrediyorlar. Hususan ekseriyeti mutlaka ile ehli sünnet ve cemaat mezhebinde olan evliya ve asfiya onu mürşit ve şahsi velayet biliyorlar. Aleviler hem Alevilerin hem ehli sünnetin adavetine istihkak kesbeden haricileri ve mülhitleri bırakıp ehli hakka karşı cephe almamalıdırlar. Hatta bir kısım Aleviler ehli sünnetin inadına sünneti terk ediyorlar. Her neyse bu meselede fazla söyledik. Çünkü ulemanın beyninde ziyade medar bahs olmuştur.
Ey ehli hak olan ehli sünnet ve cemaat ve ey Âl-i Beyt'in muhabbetini meslek ittihaz eden Aleviler! Çabuk bu manasız ve hakikatsiz, haksız, zararlı olan nizaı aranızdan kaldırınız. Yoksa şimdiki kuvvetli bir surette hükmeyleyen zındıka cereyanı birinizi diğeri aleyhinde alet edip ezmesinde istimal edecek. Bunu mağlup ettikten sonra o aleti de kıracak. Siz ehli tevhid olduğunuzdan uhuvveti ve ittihadı emreden yüzer esaslı rabıtayı kutsiye mabeyninizde vardır. Siz ehli tevhid olduğunuzdan uhuvveti ve ittihadı emreden yüzer esaslı rabıtayı kutsiye mabeyninizde varken iftirakı iktiza eden cüzi meseleleri bırakmak elzemdir. İkinci makam. Bismillahirrahmanirrahim. Fe in tevelle fekul hasbiyallahu la ilahe illa huve aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Sadakallahul azim. Eğer senden yüz çevirecek olurlarsa de ki, Allah bana yeter, ondan başka ibadete layık hiçbir ilah yoktur. Ben ona tevekkül ettim, yüce arşın Rabbi de odur. Tevbe 129. Ayetinin ikinci hakikatine dair olacak. Bu ikinci makam 11. lema olarak telif edilmiştir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiri da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin.